Arkadaşlar bugünkü konumuz yaş problemleri. Birkaç tane kısa bilgiden sonra güzel sorularla bu konuyu halledeceğiz. Yaşı A olan bir kişinin T yıl sonraki yaşı dersem T ekliyorsunuz yaşına. T yıl önceki yaşı için de T çıkarıyorsunuz. Eğer farklı bir ifadeyle T yıl önce doğmuş olsaydı derse önce kelimesine kapılıp eksi yapmıyoruz. Daha önce doğan insan daha büyük olur. Yaşı A artı T olur. T yıl sonra doğmuş olursa da A eksi T olur. Eğer n kişinin yaşları toplamı A ise T yıl sonra bu arkadaşların yaşları toplamı N çarpı T, yani T yıl sonra N kişi oldukları için, toplamda N kişi oldukları için T yıl boyunca N çarpı T artacak. Baştaki yaşlar toplamı da A. Aynı şekilde T yıl önceki yaşları toplamını düşünüyorsak da N çarpı T'yi hesaplayıp A'dan çıkarmamız lazım ki N tane insanın T yıl önceki yaşlar toplamı ya da yaşlar farkını burada bulabilelim. Bu arada arkadaşlar iki kişi arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Aramızdaki yaş farkı kaçsa 10 yıl sonra da aynıdır, 20 yıl önce de aynıdır. Burada ilk örneğimize bakalım şimdi. Serra ve Berra'nın şimdiki yaşları 15 ve 19'dur. 5 yıl sonraki yaşları toplamı kaçtır? 5 yıl sonra Serra 20 yaşında olacak ve Berra da 24 yaşında olacak. Dolayısıyla ikisinin yaşları toplamı 5 yıl sonra 44 olacak. 4 yıl önceki yaşları toplamı kaçtır dediğinde Serra'dan 4 yaş çıkıyoruz, 11 yaşına geliyor. Berra'dan 4 yaş düşüyoruz, 15 yaşına geliyor. Bu sefer de toplamımız 26 yaptı. 2 yıl önceki yaşları farkının pozitif değeri kaçtır? 2 yıl önce de olsa 2 yıl sonra da olsa yaşları farkı değişmez dedik. Yaşları farkı değişmez. Dolayısıyla yaşları farkı şu an neyse yine o olacak. 19'dan 15'i çıkardınız, 4 dediniz. Diyor ki kaç yıl önce Berra'nın yaşı Serra'nın yaşının 2 katıdır. Şimdi ilk denklem kurulacak. Başlık burada bu. Kaç yıl önce x diyelim biz buna. Kaç yıl önce x diyelim. Berra'nın yaşı, Berra şu anda 19 yaşında. X yıl önce 19 eksi x yaşında olur. Serra'nın yaşının 2 katıdır. Serra da şu an 15 yaşında. Ondan da x yıl düşüyoruz. 2 katı demiş. Çarpı 2. Burada eşittirimizi koyduğumuz zaman denklemimizi bu şekilde çözeceğiz. 19 eksi x eşittir 30 eksi 2x diye bir denklemimiz oldu. 2x'i bu tarafa aldınız. Artı geldi. Burada bir x'imiz kaldı. 19'u da öbür tarafa çıkarma gönderdiniz. X eşittir 11 gibi bir sonucumuz oldu. D şıkkının cevabı bu şekilde.
Küçük bir bilgi daha görelim arkadaşlar. N kişinin bugünkü yaşları ortalaması A ise T yıl sonraki yaşları ortalaması A'nın T kadar fazlası olur. T yıl önceki yaşları ortalaması da A'nın T kadar eksiği olur. Dikkat ederseniz kaç kişi olduğunun bir önemi yok. Ne için? Yaşlar ortalaması için. Yani aynı kişiler devam ettiğimiz sürece gelecek sene yaşımız 1 büyür. 5 yıl sonra yaşımız 5'er büyür hepimizin. Dolayısıyla yaşlarımızın ortalaması da bir o kadar büyüyecek. Kaç kişi olduğumuzun bir önemi yok. Gruba yeni bir kişi gelmedikçe ya da gruptan biri ayrılmadıkça direkt olarak üstüne ekleme yapabiliyoruz. Şimdi bir örneğimizle devam edelim. Emrah'la babasının yaşları toplamı 42'dir. 7 yıl sonra babasının yaşı Emrah'ın yaşının 3 katı olacağına göre. Şimdi bu aynı zamanda bir sayı problemidir arkadaşlar. Emrah ve babasının yaşları toplamı 42. Şimdi babasını sorduğu için babası x yaşında olsun. Dolayısıyla Emrah için 42 eksi x diye bir yaş yazabiliriz. Neden? Çünkü toplamı 42'ymiş bunların yaşlarının. Diyor ki 7 yıl sonra, 7 yıl sonra demek ikisine de 7'şer yaş ekleyeceksiniz gençlik. Emrah 7 yıl sonra 49 eksi x yaşına gelecek. Babası da x artı 7 yaşına gelecek. Ne zaman? 7 yıl sonra. Babasının yaşı Emrah'ın yaşının 3 katı olacakmış arkadaşlar. Babanın yaşı eşittir Emrah'ın yaşının kaç katı? 3 katı. Buradan sonra denklemimizi çözeceğiz. X artı 7 eşittir 3 kere 49 147 eksi 3x diyorsunuz arkadaşlar. 3x'i bu tarafa aldığınız zaman artı olarak 4x, 7'yi karşı tarafa gönderdiğiniz zaman 140 buluyorsunuz. İki tarafı 4'e bölersek x'in 35 olduğunu görebiliyoruz. Bu da zaten babanın bugünkü yaşı. Çünkü biz ona göre babaya x demiştik zaten. Dolayısıyla cevabımız 35. Başka bir sorumuzla devam edelim. Ferhat'ın doğum yılı 2013, Şirin'in doğum yılı 2001 olarak verilmiş tabloda. Ferhat ve Şirin'in doğum yılları gösterilmiştir diyor aşağıda tekrardan. Bugün 2021 yılında olduğumuza göre bugünden kaç yıl sonra Şirin'in yaşı Ferhat'ın yaşının 2 katı olur diyor. Şimdi 2021 yılında arkadaşlar Ferhat kaç yaşında olur? 2013'ü çıkarırsak buradan kaç yaşında oluyor? 8 yaşında oluyor. Şirin kaç yaşında oluyor arkadaşlar? 2001'i çıkardığımız zaman 20 yaşında. Diyor ki bugünden kaç yıl sonra, yine az önce çözdüğümüz soru gibi düşünürsek x diyoruz buna. X yıl sonra bu 8 artı x yaşına gelmiş olacak. Diğer arkadaşımız da 20 artı x yaşına gelmiş olacak. Şirin'in yaşı Ferhat'ın yaşının 2 katı oluru bulmak istiyoruz. Yani 20 artı x eşittir 8 artı x'in 2 katı şeklinde bir denklemimiz var. 20 artı x eşittir. Burayı dağıtıyoruz. 16 artı 2x. X'leri bir tarafa toparlarsam 1x kalıyor. 16'yı da öbür tarafa gönderdiğiniz zaman x'i 4 olarak buluyorsunuz. Cevabımız Denizli. Başka bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir babanın bugünkü yaşı, yaşları farklı iki çocuğunun, bu önemli olabilir, bugünkü yaşları toplamının 4 katına eşittir diyor arkadaşlar. 8 yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamının 2 katı olacağına göre çocukların bugünkü yaşları çarpımı en çok kaçtır diye bir soru. Şimdi hoş bir soru bu. Bir babanın bugünkü yaşı çocukların yaşları toplamının 4 katıdır dediği için babaya 4x ve çocukların yaşları toplamına x diyebiliriz arkadaşlar. İki çocuk olduğu için iki tane bilinmeyen kullanmak gibi bir zorunluluğumuz yok. Yaşlarının toplamına x dedik. Babanın yaşı bunun 4 katı. Bundan sonra 8 yıl sonra diyor. 8 yıl sonra gençler baba 4x artı 8 yaşına gelecek. Çocuklar 2 kişi oldukları için 8, 8, 16 yaş büyümüş olacak onların yaşları toplamı. Dolayısıyla x artı 16 olmuş olacak. Diyor ki babanın yaşı çocukların yaşlarının toplamının 2 katı olacak diyor. Yani 4x artı 8 eşittir 2 çarpı x artı 16 gibi bir şeyden bahsediyor. Dağıtma yaparsanız karşı taraf 2x artı 32 olacak. X'leri bir tarafa aldık. 2x, 8'i karşı taraftan çıkardık. 24, x eşittir 12 gibi bir sonuç bulduk. X diye isim verdiğimiz şey çocukların yaşları toplamıydı. İki tane çocuğumuz var ve yaşları toplamı 12 ve yaşları farklı denmişti. Bunun önemini şimdi göreceğiz. Çünkü yaşlar çarpımı sorulduğu için yakın iki değer seçmeniz lazım. Eşit alabilirdik normalde. 6'ya 6 alabilirdik ama yaşlar farklı olduğu için 5 ve 7 yaşında iki çocuk olduğunu düşünebiliriz. Cevabımız da 5 ile 7'nin çarpımı yani 35 olacak. Başka bir soru görelim arkadaşlar. Yaş problemlerindeki klasik sorulardan bir tanesi. Suat ile Fuat'ın yaşları toplamı 48'miş. Suat, Fuat'ın bugünkü yaşına geldiğinde, en çok gördüğümüz şeylerden biri, birisi diğerinin yaşına geldiğinde yaşları toplamı 60 olacakmış. Fuat'ın bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu harflerle çözülür doğru ama İkisinin yaşları toplamı 48, sonra da ikisinin yaşları toplamı 60 olmuş ya arkadaşlar. 60'tan 48'i çıkardığınız zaman arada 12 fark var. Bu arkadaşlar iki kişi olduğu için bölü 2 diyorsunuz. 6 yıl gibi bir şey buluyorsunuz. Yani bunu şu anda kafamızdan çözüyor oluyoruz. Çok harf vermedik. İkisinin yaşları toplamı 48'den 60'a çıktığına göre arada 12 yaş artışı olmuş. İki kişi oldukları için de 6'şer yıl büyümüşler. Şimdi bunu nasıl kullanacağız derseniz, Suat Fuat'ın yaşına geldiğinde dediğine göre Fuat Suat'tan 6 yaş daha büyük demektir. Tekrar söylüyorum. Fuat Suat'tan 6 yaş daha büyüktür. Yani aslında bu x artı 6 yaşında da bu da x yaşındaymış gibi düşünebiliriz. Bu bulduğumuz 6 yılı bu şekilde kullanacağız. Bunların yaşları toplamı 48'miş. Yani x ile x artı 6'nın toplamı 48'miş. 2x artı 6 48. 2x eşittir 42 ve x eşittir 21 bulmuş olduk. Bu Suat'ın yaşı. Çünkü Suat'ta x dedik. Fuat onda 6 yaş daha büyük. Dolayısıyla Fuat'ın yaşı 6 daha 27 olacak. Bir başka soru görelim arkadaşlar. Mustafa kardeşiyle kendisinin yaşlarını soran bir arkadaşına aşağıdaki bilgileri vermiş. Demiş ki ikimizin yaşları toplamı 50. Ben kardeşimin bugünkü yaşındayken kardeşim 4 yaşındaydı demiş. Şimdi burada iki bilinmeyenli bir denklemimiz olabilir arkadaşlar. Mustafa ve kardeşine ayrı ayrı isim verelim. Yaşları toplamı 50 olduğu için aynı harfi de kullanabiliriz ama ayrı ayrı isim verip şunu söyleyelim. Mustafa X yaşında, kardeşi Y yaşında. Birinci denklemim zaten yaşları toplamının 50 olması bilgisi. Bunu kenara yazdım. Şimdi diğer bilgi diyor ki ben kardeşimin bugünkü yaşındayken, yani Mustafa kardeşinin yaşındayken, Y yaşındayken, peki bu nasıl olur arkadaşlar? Son yaştan ilk yaşı çıkarıyorsunuz. Bu aradaki farkı herkese eklemek gerekiyor. Bu çok önemli bilgilerden bir tanesi. O yüzden dikkatle dinleyelim. Mustafa kardeşinin yaşındayken, bu daha küçük bir insanda da olur, daha büyükte de olur. Son yaşımız Y, ilk yaşı X, arada son yaş eksi ilk yaş, yani Y eksi X kadar fark var. Ne yapacağız? Bu Y eksi X'i Kardeşinin üstüne de ekleyeceğiz. Dolayısıyla yeni yaşı 2y eksi x olacak. Her zaman bu soruları bu şekilde çözeceğiz. Şunun yaşındayken bunun yaşındayken dediği zaman son yaştan ilk yaşı çıkaracağız ve kaç kişi varsa hepsine bu bulduğumuz ifadeyi ekleyeceğiz. Diyor ki kardeşim 4 yaşındaydı diyor. Yani 2y eksi x ifadesi ne olacak bu durumda? 4 olacak. Bu iki denklemi beraber çözersek ki topladığımızda x'ten kurtuluyoruz ilk etapta. 3y eşittir 54, y eşittir 18 bulmuş oluyoruz. Y 18'i yerine koyduğumuz zaman da x'i 32 bulmuş oluyoruz. Diyor ki Mustafa kardeşinden kaç yaş büyüktür? Mustafa 32 yaşında, kardeşi 18 yaşında çıktı. 32'den 18'i çıkarırsanız gençler kaç yaş fazla olur? 14 diye bir cevabımız olur. Başka bir sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Son yıllarda sorularda kullanılan bir yöntem. 1900 AB, 1900 BA, 1900 B5 ve 2000A 4 basamaklı sayılar yılları gösteriyor. Ve bu yıllarda bazı arkadaşların yaşlarını görüyorsunuz tabloda. Şimdi tabloyu iyi analiz etmek lazım. Tablodan çok böyle kritik bir bilgiyi yakalayabileceğiz. Şimdi gönüle baktığımız zaman 1900 AB yılında y eksi 2 yaşındayken 1900 B5 yılında 4 artı y yaşında arkadaşlar. İlk bilgimizi buradan yakalayacağız. Çünkü burada y'ler ortak, ikisi arasında ne kadar fark var burada arkadaşlar? Eksi 2'den 4'e çıkmış. 6 yıl fark var ikisi arasında. Bu en önemli bilgilerden bir tanesi şu an soruda. Demek ki 1900 AB'nin üstüne 6 yıl eklenmiş ve 1900 B5 yılına gelinmiş. Peki bu nasıl olur? Şimdi B ile 6'yı toplamışsınız, 5 olmuş. Demek ki eldeli bir durum olacak. Yani 15 bulmamız lazım. O zaman B eşittir 9 olur arkadaşlar. 9 6 daha 15, elde var 1. Dolayısıyla 1900 B5'teki B de 9 olur. Elde var 1 ile 9 yapması için A'nın da kaç olması lazım? 8 olması lazım. Yani bir yılımız 1989, diğer yılımız 1995 oldu. Dolayısıyla 1900 BA yılı ne olur arkadaşlar? 1900 BA yani 98 yılı olur. Tamam mı? Sadece gönülün iki yaşı arasındaki farkın 6 olmasından sorunun ciddi bir bölümünü halletmiş olduk.
Diğer bilgiye geçelim. Gökhan doğduğunda Gürcan 2 yaşında olduğuna göre. Şimdi Gökhan doğduğunda Gürcan 2 yaşında olduğuna göre diyorsa. Şimdi Gökhan'la Gürcan arasında baktığımız zaman neleri göreceğiz? Mesela arada 6 yıl var demiştik ya, bu 2 yıl arasında 6 yıl var. Gökhan 1900 AB yılında x yaşında olduğuna göre 6 yıl sonra kaç yaşında olur arkadaşlar? X artı 6 olur. Peki Gökhan doğduğunda Gürcan 2 yaşındaysa Gürcan'ın Gökhan'dan 2 yaş daha büyük olması mı demek bu? Evet. Dolayısıyla Gürcan'ın yaşı yani 4x eksi 1 eşittir Gökhan'ın yaşından ne kadar fazla arkadaşlar? 2 yaş fazla. Buradan işlemimizi yapalım. 4x eksi 1 eşittir x artı 8. X'leri bir tarafa aldım. 3x eksi 1'i karşı tarafa gönderdim. 9 x eşittir ne oldu arkadaşlar? X eşittir 3 oldu. Tamam, bunu da kullanacağız. Dolayısıyla burası 3 oldu. Bir sonraki 9 oldu. Demiş ki Gürcan 2000A yılında, 2000A yılı peki nedir? Biz A'yı kaç bulmuştuk? 8 bulmuştuk. Yani 2008 yılında kaç yaşındadır merak ediyoruz. Şimdi Gürcan'ın yaşını bir tane yerde bize vermiş. Orada da biz x'i 3 bulduk dikkat ederseniz. X'i 3 olarak buraya yazarsanız ne olur bu arkadaşın yaşı? 4 kere 3 12, 1 çıkardım 11 olur. Peki bu hangi yıl? Hangi yıl? Gürcan için toparlarsak Gürcan hangi yıl? 1995 yılında kaç yaşında arkadaşlar? 11 yaşında. Peki biz hangi yılı merak ediyoruz? 2008 yılını. Kaç sene geçmiş oluyor bu arada? Toplam 13 sene geçmiş oluyor. 13 seneyi buraya ekliyorsunuz ve 24 yaşında olduğunu buluyorsunuz. Bu güzel soruyla bugünkü dersimizi noktalıyoruz. Diğer videolarımız için takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.